Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım için ben İrem. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir challenge'la karşınızdayız. Böyle Kerim ve Esma ile birlikte çok güzel bir, çok eğlenceli bir challenge yapacağız. Videoyu hiç anlatmıyorum. Ya biliyorsunuzdur ya da videoyu izledikçe öğreneceksiniz arkadaşlar. Ben çok eğleneceğimize inanıyorum. İnşallah siz de kamera arkasından eğlenirsiniz. Hemen başlıyoruz. Evet, ilk önce ama kim yapacak? Kim yapacak? Taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Gel Kerim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet arkadaşlar, ben <laughs> kağıt yaptım, taş yaptım, onlar kağıt yaptı. İkisi de beni yendi, o zaman ben üçüncüyüm değil mi? Ben üçüncüyüm.
Evet.
İkisi arasında yapsam şöyle kameraya gösterin. Bu şekilde durun, tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Selamünaleyküm arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Esma birinci, Kerim ikinci, ben de üçüncüyüm arkadaşlar. Şimdi sen oraya otur bir tane.
Saniye
Tamam. Ama yapacağız yine de. Yapmamazlık yok ya. Tamam. Şimdi hemen bardağı arkadaşlar koyuyorum.
Tamam canım çok oldu.
Islandı ya. Islandı.
Ama çok güzelmiş yani.
Islak olmuş.
Zevkliydi.
Evet arkadaşlar, bardağın altı. Arkadaşlar bardağı döküyoruz. Sanki bilerek yapıyormuşçasına falan. Evet, şurayı hemen silelim.
Aa, içelim bakayım.
Evet arkadaşlar, koyuyorum o zaman.
Koy.
Çek bunu biraz daha. Biraz daha. Tamam. Arkadaşlar şimdi Esma başlıyor. Burada ödüllerimiz ve cezalarımız var. Herkes hak ettiğini alsın. Tamam Kerim'e bunu yapıyoruz lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekiyor arkadaşlar şu an.
Ben çok biliyorum.
Biz de öyle. Kerim'in biraz ortasına koyalım mı?
Kerim.
Kerim hayır ama lütfen bekle. Ondan sonra oynarsın, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada masamız düz değil. Şurada, şurada ve şurada yemek masası olduğu için burada böyle tırtıkları var. Hani böyle kapatmak açmak için ama bu bence bu video için çok iyi oldu. Hani böyle hep düz olduğunda rahatlıkla çekebiliyorsun ama bunda ıslanıyor.
Ya.
Islandı, koptu. Hangisi? Bu mu? <laughs> Annem de arkadaşlar arkadan bize destek oluyor.
Kerim.
Şu an Esma'ya su şey yapacağız. Hangisi?
Tamam.
Tamam. Ama dur bekle.
Kerim pufus.
Kameraya gözüksün.
Pufus.
Kameraya gözüksün, çek yere. Sık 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 sık.
Yeter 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 yeter.
Arkadaşlar Kerim'e kalsa böyle sel şey yaptıracak. O derecede yani.
Sırasında kaldı.
Şimdi kimdi ikinci?
Kerim.
Kerim miydi?
Sırası paketli Kerim.
Hayır, en baştan yapmak istiyorum.
Tamam, sen yapacaksın zaten.
Tamam Kerim.
Hazır mısın peki?
Evet.
Kendini hazır hissediyor musun?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
<laughs>
Evet diyor ya çocuk.
Arkadaşlar ben de bunu ayarlıyorum. Çekin bunu azıcık.
Tamam. Dur.
Tamam.
Bu kadar yeter.
Azıcık daha çekelim şurada.
Allah.
Tamam.
Ha, ben de sana sandım seni görüyormuş.
Tamam, bu kadar.
Kerim arkadaşlar azıcık daha ortasına koyuyorum.
<laughs> Niye çekiyor? Kerim kenara konmasını istiyor herhalde.
Tamam, şimdi başla.
Hadi çek.
Esma cezayı yedi arkadaşlar. Bakalım biz ödül mü ceza mı? Ama ben burada aslen ödülleri daha çok görüyorum. <laughs> Annem bize kıyamamış. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini annem hazırladı. Ve biz oynuyoruz. Evet, çek hadi.
Bir çek. Bir de.
<laughs> A few moments later.
Yani bir çekse gidecek. A few moments later.
Benim ya.
Evet hadi. Bu kısmı düz zaten. Bu kısmına çek hızlıca, bir şey olmaz.
Yani Kerim ya.
Peçete buradan arkadaşlar mesela ortadan böyle kopsa ıslanmazsa onu tekrardan yapıyoruz yani.
Hayır abi.
Durun durun. Durun durun.
Şimdi dökülecek.
Kerim şu an bum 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 bum.
Heyecanlanıyorsunuz beni.
Heyecanlatıyormuşuz Kerim'i. Heyecanlatmak ne demek? <laughs> Heyecanlatmak.
Heyecanlanıyorsunuz.
Kelime çıktı. Tümsekteyiz arkadaşlar şu an. Tam burada. Düşüyor mu? Islanmadı. Çek azıcık daha. Tamam. Çek düz, düz gel. Düz gel. Topla topla.
Ay anasını.
Tekrar yapıyor muyuz?
Ya benden niye
Evet yok.
Ver bana.
soruyor?
Esma'nın şansını Esma. Azıcık daha aç.
İlk olduğu için kesin.
Neyse burada kalsın. Azıcık daha kapatabilirsin.
Evet. Artık döktüm.
Kızım nereye döktün onu? Tamam, çekebilirsin.
Çek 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 çek.
Kopuyor. Bitti. İş bitti. Dererendin. <laughs> Salatalık mı? Salatalık yiyeceksin. Arkadaşlar salatalık yemek bence bir ödül yani. Yani <laughs> Kerim'i yeme şekli. <laughs> Kerim tekrar ısır.
Bir şansa bak.
Tekrar ısır. <laughs> Kerim ısırması çok değişik arkadaşlar. Ama. Ay.
Peçete.
Sıra bende mi? Dur şunun altını sileyim. Arkadaşlar bardağın altını kuruluyoruz çünkü şey olabilir yani.
Tamam çekme çekme çekme.
Koyuyorum. Kendimde ama biraz daha ileri mi koymam gerekiyor? Det. Tamam koydum. <laughs> Çok mu güzel? Salatalık güzel olmaz mı? Çekiyorum arkadaşlar. Ben biraz gaza geldim. Hızlı hızlı çekeceğim. Tamam, yoğurdu atlattık. Şu su fıskiyesine yakalanmak istemiyorum. Yoksa bunlar beni öldürür. Tamam. Şimdi arkadaşlar birinci çukura geldik ve ben burada beceremeyeceğim sanırım. Arkadaşlar amacım burada 20 lira.
Herkesin amacı var.
Herkesin amacı.
Bu sessizlik oldu.
Stres çünkü stres.
Ben sessizliği hiç sevmem.
Ben de.
Konuş o zaman. Kendi kendine konuş.
Az var kalma. Ya.
Şu an arkadaşlar her an yırtılabilir çünkü peçete kendini ortaya doğru topluyor.
Aynen, sinir oluyor.
İkinci çukurdayım arkadaşlar. Bunlara da çukur diyoruz sanki çok büyük bir şeymiş gibi.
Hadi hadi.
Olsun ye.
Ay. Yırtıldı.
Bunu alayım bari. Hangisi? Un mu? <laughs> Arkadaşlar una kafamı sokacağım. Ya ben yapmak istemiyorum. Peçete alayım da hazır olsun. Ama birazcık duracağız mı böyle bunda? Burnumu soksam sadece?
Abla.
Nasıl duruyorum?
Bana bak. Bana bak.
Poz alın.
Abla bak.
Durun durun bakayım.
Nefes alınca un çekiyorum.
Abla durun durun. Abla baksaydım ya.
Aynen.
Tamam, bir dahakine kameradan bakarsın.
Şöyle şöyle yap.
Ama salatalık nefis.
Salatalık nefisti. Kerim hala arkadaşlar salatalığın tadında. Salatalık alabilirsin istersen oradan yine.
Gerçekten. Gerçekten mi?
Videodan sonra alabilirsin. <laughs> Videodayken yok. Arkadaşlar bunu da ayarladım, hemen koyuyoruz.
İnşallah bir dahaki yine salatalık.
Kimde sıra?
Şöyle.
Tabii Kerim'de mi?
Geç hadi.
Esma ablam yapmış.
Bir dakika, sende değil mi? Sen birinci değilim.
Aynen ya, ben birinci değil miyim?
Karıştı, tamam gel gel sende.
Çık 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 çık.
Evet Esma hadi biraz hızlı çek ya. Oyun böyle daha eğlenceli oluyor hızlı çekince. Çek bam bam bam. Taktik maktik yok.
Hızlı çekiyorum ben, hızlı.
Yavaş yavaş burada yavaş gel.
Arkadaşlar <laughs> çok kritik bir durum bu çukurlar. Bu yüksekten gelip alçağa atlıyor ama bu direkt böyle sanki biraz daha düz gibi ama biraz daha yukarı çıkıyor. Yani çok düz değil ama yukarı çıkıyor. Birisi aşağı iniyor, birisi yukarı çıkıyor.
Uma gelecek bence.
Tekrar yapıyor muyuz? Bu ne ya? Peçete de.
Peçete geçecek ya.
Peçete çürük çıktı. <laughs>
Çürük değil ama. İnce.
İnce olacak tabii.
Bas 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 böyle.
Bak şu an peçete ortaya doğru toplandı arkadaşlar.
Orası yükselti olduğu için.
La.
Vur.
Tekrar.
Ay çok açtım.
Uma geldi. Buraya geldi.
Bekle canım da.
Çek.
Şimdi yırtılacak.
Bak.
Tamam, bir kere daha yırtılırsa yalnız tamam kabul ediyoruz yani.
Ama abla bak buraya takıldığı için.
Beni gelmez, ben çektim oradan. Yani çekip. Tamam ıslandı. Un mu?
Ben tutacağım.
Dirim dirim dirim. Dur dur bak şöyle.
Ben tutacağım.
Getirme şekli. Diririm
Tamam.
Ben.
diririm diririm. Al.
Ver şunu ya.
Kameraya göstererek yapın ama. Kameraya gösterin.
Tamam ver.
Ben de bunu ayarladım.
Bırak. Bırak bırak bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bekle.
Ne bileyim ben ya. Biraz abarttım.
Ben koyarım, ben koyarım.
Oha! Dur kamera. Dur dur kameraya gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar şu tipine bakın.
Ben koyarım, ben koyarım.
Tamam geç sen. Yerine otur sen.
Abarttım herhalde.
Şimdi sıra...
Ay gözüme kaçtı.
Bence de abarttım bayağı.
Evet, ben abartmayı sevmem.
Arkadaşlar burası da bayağı şey oldu. Hemen silelim.
Burnuma kaçtı.
Esma derin derin soluklayarak çekiyor Esma arkadaşlar içine. Sıra şimdi kimde? Kerim'de. Kerim koş.
Koydu koydu.
Sakin ol, sakin ol. Masayı sallama ama yoksa...
Kerim çıktı.
Masayı sallama yoksa baştan kaybedersin.
Sakin ol şampiyon.
Ben niye bunu düzgün tutamıyorum ya? Bu bardak dökülüyor. Bardak delik falan.
<laughs> Ya of.
Sakarlığımı bardağın üzerine atmak.
Şansa bak, bir tane bile şey alamadım.
Çek.
Hep ceza geldi bana.
Ben de bir kere un aldım. Bir kere oynadık zaten değil mi? Aynen. Çek gitsin ya, çek. Halat çekiyormuş gibi.
Ya Kerim şöyle.
Şu an peçete katlandı. Her an ıslanabilir.
Ama bakın buradan buraya çıkması biraz çok zor arkadaşlar yani. Bu kısmı zor.
Şu an birinci çıkıntıyı bir damla ıslaklıkla atlattı ama o bir damla ıslaklık hayatı yok edebilir. Kaptı. Salatalık mı? Ama hep de çocuk salatalık yiyor ya.
Bence suya geldi.
Su fıskırtalım mı ya? Al. Çocuk bol bol salatalık yiyor arkadaşlar.
Şansa bak.
Tamam.
Ama Kerim'e ödül zaten bu. Ama bize de ödül yani.
Kerime ödül, bana hep ceza çıktı.
Pek bir fark yok. Şimdi
Bakalım sana ne çıkacak.
sonuncu benim değil mi? Şimdi ben de yapınca arkadaşlar bitecek şu anlık.
Otur bakayım.
Evet arkadaşlar bardağımı koydum. Hemen çekiyorum. Hedefim 20 TL. Ben bu kısmı hızlı geçiyorum ya. Pek şey yapmıyorum. Nasıl çok derken yavaş mı geçiyorum yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Bir şey demedim ben.
Arkadaşlar birinci tümseye geldik. Tümsek atlatılmıştır.
Yüksek atlatılamadı ama.
Tümsek dedim ya.
Ama yüksek atlatılmadı. Burası yüksek işte. Orası tümsek, burası yüksek.
Dur. Tümsek yüksek mi? Ne diyorsun Esma?
Bir şey yok.
Koptu. Devam.
Ver, ver, dur, dur, dur.
Ah.
Çok çok özür dilerim diye.
Abla hile yapıyorsun.
Ama orada değil miydi? Buradaydı değil mi? Azıcık daha geri mi çekeyim? Tamam çek.
Evet, gerideydi.
Minnacık daha çek. Allah. <gasps> Arkadaşlar. Bu kadar. Ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatmadan olmaz tabi. Kazandım. Allah'a çok şükür ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar hadi gelin kapanışı yapalım.
Kerim daha yiyemedi.
Kerim hala salatalığını bitirememiş.
<laughs>
Video bitti. Artık yiyebilirsin. Şimdi kapanış yapıyorum. Arkadaşlar bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız like butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda yeni challenge'lar, yeni videolar geldiği zaman direkt haberiniz olacaktır. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atmayı unutmayın.
Abone de olun.
Ne yapsınlar başka? Like atsınlar mı?
Evet, atsınlar atsınlar.
Beğensinler mi videoyu? Atsınlar, atsınlar.
Atsınlar atsınlar.
Atsınlar, atsınlar arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Abone de olsunlar.
Niye devam etmiyoruz?
Arkadaşlar.
Devam edelim.
Bitti. Tamam, videodan sonra devam ederiz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.